Ayak burkulması, belirtileri ve tedavisi. Kaynak Anadolu Sağlık Merkezi Sağlık Rehberi. Günlük hayatta yapılan fiziksel aktivitelerde vücut ağırlığını taşımakla görevli olan ayak çok sayıda kemik ve eklemden oluşan bir yapıdır. Eklem içerisinde kemikleri birbirine bağlamakla görevli olan sert fibröz dokular bulunur. Ayakta bulunan bu fibröz doku bağlarının yırtılması sonucunda ayak burkulması ortaya çıkabilir. Ayakları normal burkulma hareketlerine veya bükülmelere maruz bırakan bazı spor veya meslek gruplarında faaliyet göstermek sonucunda ayak burkulmaları oluşabilir. Ayakta oluşan burkulmanın şiddetine göre ayak burkulması 3 farklı şekilde derecelendirilebilir. Ayak burkulması dereceleri şu şekildedir. Derece 1. Bu tür ayak burkulmaları mikroskobik yırtıklara veya bağların gerilmesine neden olabilir. Birinci derece ayak burkulması sonucunda oluşan yaralanma oldukça hafiftir. Derece 2. Orta derecede burkulma olarak da adlandırılan bu burkulmada bağlarda oluşan gerilme daha şiddetli olabilir. Orta derecede ayak burkulmasına bağlar kısmen yırtılmış olabilir. Derece 3. Oldukça şiddetli olan 3. derece ayak burkulmasında bağlar tamamen yırtılabilir. Bağların tamamen yırtılması sonucunda ayakta kalmada dengesizlikler yaşanabilir veya ayak tarafından vücut ağırlığını taşımakta zorlanmalar oluşabilir. Ayakta oluşan burkulmalar farklı bölgelerde oluşum gösterebilir. Bu bölgelerden bazıları şu şekildedir. Orta ayak. Ayak kemerini içeren merkezi alan orta ayak olarak adlandırılır. Sporcularda uygulanan faaliyet sırasında düşme ve çarpışma, rüzgar sörfü, ata binme veya rekabetçi dalış sırasında orta ayağın izole bir bükülmesi nedeniyle orta ayakta burkulma ortaya çıkabilir. Kadın bale dansçılarında parmak uçlarında dönme veya zıplama esnasında ayak bileğinde anormal bir şekilde bükülme meydana gelebilir. Bunun yanı sıra herhangi bir tökezleme veya düşme sırasında da orta ayak burkulması oluşabilir. Metatarsofalangeal eklem. Ayak baş parmağının tabanında bulunan ekleme metatarsofalangeal eklem denir. Ayak baş parmağının geriye doğru aşırı bükülmesi metatarsofalangeal eklemin burkulmasına neden olabilir. Bu burkulma çim parmak olarak da adlandırılabilir. Ayakta oluşan zorlanmalar sonucunda ayak burkulması ortaya çıkabilir. Burkulma durumu eklemlerdeki iki kemiği birbirine bağlayan doku olan bir bağın gerilmesi veya yırtılması durumunda meydana gelebilir. Ayak yapısında çok sayıda kemik, eklem ve bağ doku gibi burkulmanın meydana gelebileceği pek çok oluşum bulunur.
Yaralanmanın ciddiyetine göre atanan 3 burkulma kategorisi vardır. Ayakta en sık görülen doku yaralanmalarından biri bağ dokuda oluşan plantar fasiyittir. Plantar fasiyit ayağın altından topuğa kadar uzanan bir bağ doku türüdür. Ayak burkulması nedenleri. Ayaklar günlük hayatta hareket etmemize yardımcı olan vücut organlarıdır. Ayakta bulunan bağlarda oluşabilecek herhangi bir baskı bağların yırtılmasına neden olabilir. Daha önce ayak burkulması yaşamak bu durumun tekrar etmesi için önemli bir risk faktörüdür. Bazı genetik faktörler, kullanılan ilaçlar ve kronik hastalıklar da burkulma riskini artırabilir. Ayak burkulması belirtileri nelerdir? Hafif veya orta ayak burkulmasında orta ayak bölgeniz şiş ve hassas olacaktır ve bazı yerel morarmalar, siyah ve mavi renk değişikliği olabilir. Daha şiddetli burkulmalarda yaralı ayağınıza ağırlık veremeyebilirsiniz. Çim ayak parmağınız varsa ayak baş parmağınızın tabanı ağrılı ve şiş olacaktır. Ayak burkulması olan hastalarda aynı zamanda tendonlarda yırtılma ve kırık da olabilir. Ayak bileği ve ayağın burkulması veya kırılmasının belirtileri. Hasta yaralı ayağa ağırlık verdiğinde kötüleşen ağrı, şişlik veya morarma, kısıtlı hareket aralığı veya dengesizlik olabilir. Semptomlar burkulmanın yerine ve düzeyine göre değişir. Ayak burkulması olan çoğu insan ayaklarında ağrı, hassasiyet, morarma ve şişlik yaşar. Semptomlar tipik olarak burkulma bölgesinden kaynaklanır. Bu nedenle yırtık bağ ayağınızın kemer yerine ayağınızın yanına yakınsa semptomlar yanda daha belirgin olacaktır. Ağrı düzeyi her zaman yaralanmanın ciddiyetini göstermeyebilir. Bazen kırıklar görece ağrısız olabildiği gibi basit yumuşak doku şişlikleri yüksek düzeyde ağrıya sebep olabilir. Etkilenen ayağa ağırlık vermekte zorlanabilirsiniz. Bu da toparlanmaya neden olur. Ayak burkulması nasıl teşhis edilir? Belirtilerinizi gözden geçirdikten sonra doktorunuz ayağınızı tam olarak nasıl yaraladığınızı sorabilir. Ayrıca mesleğiniz, boş zaman etkinlikleriniz, spora katılımınız, daha önceki ayak travmalarınız veya ayak ameliyatlarınız ve genellikle giydiğiniz ayakkabıların türü hakkında bilgi almak isteyebilir. Doktor daha sonra ayaklarınızı muayene edecek ve yaralı ayağınızı yaralanmamış ayağınızla karşılaştıracaktır. Bu muayene sırasında doktorunuz herhangi bir şişlik veya morarmanın yanı sıra esneklik veya hareket açıklığında herhangi bir değişikliği not edecektir. Doktorunuz ayrıca hassasiyet veya kemik anormallikleri olup olmadığını kontrol etmek için yaralı ayağınızı hafifçe bastıracak ve hissedecektir. Genelde eklem rahatsızlıklarında ilk tercih edilen görüntüleme yöntemi röntgendir. Doktorunuz ayak ve bileği birkaç açıdan röntgenle görmek isteyebilir. Ayağın bilgisayarlı tomografi BT taraması veya manyetik rezonans görüntülenmesi MR, daha ayrıntılı kemik görüntülenmesi ve yumuşak dokudaki hasarın tabiatını daha iyi gösterir. MRG'ler stres kırıklarını ve ayak bileği bağ burkulmaları gibi yumuşak doku yaralanmalarını tespit etmek için özellikle yararlıdır.
Bir hastanın ayak bileği veya ayak kırığı varsa doktor kemiklerin ve eklemlerin kapsamlı bir görünümünü sunan bilgisayarlı tomografi BT taramaları da isteyebilir. Ultrason yumuşak dokuları ayrıntılı gösterebilen hızlı bir tetkiktir. Doktor çoğu ayak burkulmasını fizik muayene ile teşhis edebilir. Şunları dikkate alacaktır: Ayağın şişmesi, ağrının yeri, ağrının yoğunluğu. Doktorunuz ayrıca burkulmanın ciddiyetini belirlemek için bir röntgen veya manyetik rezonans görüntüleme önerebilir. Bu görüntüleme testleri kırıkları veya diğer yaralanmaları ekarte etmesine yardımcı olabilir. Ayak burkulması nasıl tedavi edilir? Ayak burkulması için tipik olarak invaziv tedaviye ihtiyacınız yoktur. Ameliyat sadece nadir durumlarda gereklidir. Doktorunuz kemiklerde bir kırık ya da operasyon gerektirecek bir bağ yırtılması olmadığına kanaat getirirse tedavi genelde hastane yatışı gerektirmez. Çoğu ayak burkulması için tedavi önerileri şunlardır. Dinlenme, ayağa yük bindirecek fiziksel aktivitelerden kaçınmak. Buz, soğuk uygulama şişliği ve ağrıyı azaltabileceği gibi dolaşımı da bozabilir. Doktorun önerdiği şekilde soğuk uygulama yapılabilir. Kompresyon, şişliği azaltmak için ayağınızı elastik bir bandajla sarmak, ağrı ve şişliği azaltabileceği gibi aynı soğuk uygulama gibi dolaşımı azaltabileceğinden doktora danışmadan asla bandaj uygulaması yapılmamalıdır. Yükseltme, şişliği azaltmak için ayağın yüksekte tutulması ödemi azaltabilir. Otururken veya yatarken ayak altına yastık koyup yükselterek dinlendirme şişliğin azalmasına yardımcı olabilir. Doktorunuz ayrıca ağrı ve şişliğin azalması için ilaç tedavisine başlayabilir. Daha şiddetli orta ayak burkulmaları için özellikle dansçılar ve geçim kaynakları ayaklarına bağlı olan diğer profesyonellerde doktor ayağı atelle hareketsiz hale getirebilir. Semptomlar hafifledikçe yavaş yavaş ağırlık kaldırma ve diğer normal aktivitelere dönebilirsiniz ve bir esneme ve güçlendirme rehabilitasyon programına başlamanız önerilebilir.